Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel bakayım buraya gel. Gel küçük. Gel uşağım gel. Gel. Hani uşağım benim? Gel. Gel bakayım. Gel. Arkadaşlar şimdi e, yolda iki tane köpek buldum. Köpeklerin güzelliğine bakın. Daha yavru bunlar. Bunlar e, hangi köpekleri biliyor musunuz? Reis bizim eve gelen ilk köpekler vardı ya, o köpeklerin yavruları. Şimdi sahibini arayacağım.
He.
Aa, telefonum arabada kalmış Mustafa. Telefonum versene, hemen arayacağım sahibini.
Getireyim abi.
Köpekler yine kaçmış. Yine bizim eve doğru yürüyorlar. Yanlarında bir tane sarı köpek var arkadaşlar. O biraz tehlikeli olabilir. Bu sarı köpekler çok fena dalıyor. Gel bakayım gel. Gel buraya. Şimdi arayacağım sahiplerini. Bu köpekleri çalarlar. Evinden bayağı uzaklaşmışlar.
O sarı önü çekiyor abi bence.
He?
O sarı götürüyor onları.
O sarıyı takip ediyorlar, gel. Arayacağım şeyi. Şendoğan'ı.
Araba yok.
Gel. O sarı bize dalmasın. O sarı tehlike ha.
Sarı tehlike aynen.
Sarı köpekler psikopat olur. Şendoğan. Gel. Gel bakayım. Nerede bu Şendoğan?
Bak oraya bir yere girdiler ha.
Ha ha. Dur.
Bak oraya girdiler, bahçeye bahçeye girdiler.
Gel.
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayın. The person you are calling is busy now. Please hold the line. Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor.
Geçen gene köpekleri kaçmıştı. Gene ben haber verdim.
Lütfen hattan ayrılmayınız.
Bir gün bunun köpeklerini alacağım, atacağım arabaya gideceğim.
The person you are calling is busy now.
Ne kadar güzel köpekler ya.
Please hold the line. Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayınız.
Gel bakayım.
The person you are calling is busy now.
Buraya mı girdiler?
Please hold the line.
He, şuradan girdiler abi.
Havuk, tavuk köpek bize dalmasın ha.
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor.
Vallahi dalar abi.
Lütfen hattan ayrılmayın.
<laughs> Kaçma.
Hı?
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor.
Kaçma.
Sinyal sesi.
Kaçma. Gel bakayım gel. Gel küçük küçük. Tavuk köpek bize dalar ha.
He?
Tavuk köpek kaçmazsan kaç. <laughs> Kaçma Mustafa. Kaçma, yemin ediyorum dalabilir.
Hem dalabilir diyor hem kaçma diyor ha.
<laughs> Ya kaçarsan dalabilir de. Gel. Gel küçük. Mustafa sen arabayı buraya getirsin.
Getireyim mi? İyi, ben arabayı alıp geleyim.
Tamam hala buraya gel. Bu köpek dalabilir yani. Gel bakayım gel buraya. Gel hadi.
Lütfen hattan ayrılmayın. The person you are calling is busy now. Please hold the line. Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayın.
Telefonu da meşgul. Gel bakayım. Köpeklere baksana ne güzeller.
Bak yanlarındaki köpek yetişkin bir köpek. Onlar da beş altı aylık yavru. Onun kadar. Ama gidiyorlar. Şimdi onları inşallah onları tutamayız. O yanlarındaki köpek sıkıntılı. Yani şimdi arıyorum, telefonum meşgul. Ben onu aradığım zaman zaten bu belki de arkadaşlar üçüncü kez oluyor. Köpeklerini salmış bırakmış. Sonra çobanını yolluyor, köpekleri aldırıyor yoldan. Ama o köpekleri şimdi biri alıp gider yani. Yazık. Çok da güzel köpekler ya.
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayın. The person you are calling is busy. Please hold the line.
Köpeklere yazık olmasın diye arıyorum ya, yemin ediyorum.
Başka bir kişiyle görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayın. The person you are calling is busy.
Köpekler gitti.
Gelmiyorlar mı?
Ha?
Gelmiyorlar mı?
Köpekler gitti de o sarı köpek var. O dalabilir bize, bir bakışlarından onu anladım.
Al Capone gibi bak.
Sahibini arıyorum köpekleri alsın diye. Geçen gene yukarıda gönderdi, aldı onları. Alo.
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle Lütfen hattan ayrılmayın.
Hay senin ya. Neyse biz insanlığımızı yapacaktık ama.
Çekmiyor mu?
Okey, inşallah almazlar onu. Onu köpekler çok nasıl güzel köpekler değil mi?
Çok güzel köpekler ya.
Onlar da dört beş aylık altı aylık en fazla yavru. O yanlarındaki yetişkin köpek onun kadar olmuşlar.
Hmm.
O köpeklerin yani babalarını falan bizim oraya gelen ilk köpekler vardı biliyor musun? O köpeklerin yavruları onlar.
Biliyorum biliyorum.
Bana da söz vermişti, bir yavru verecekti ama sonradan ben almadım.
Pars'ın karşıladıkları değil mi?
He. Almadım ondan yavru da. Yani
Kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden sonra
Ulaşamıyor.
ne dedi?
Ulaşılamıyor diyor.
Son kez arıyorum ya.
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle
Ha başkasıyla
Ya
görüşüyor.
görüşüyor.
senin neyse o arar biz herhalde.
Lütfen
İnşallah köpekler de kaybolmaz arkadaşlar. Gittiler zaten. Ben çok fazla yaklaşamadım çünkü haydi. Ben çok fazla yaklaşamadım çünkü diğer sarı köpek biraz tehlikeliye benziyor.
Bu tehlikeli bakar ya.
O yüzden riske girmeye gerek yok.
Gidelim mi?
Ha, gidelim bari ya. Ben o ararsa söyleyeceğim onu artık. Yani köpekleri arkadaşlar saldığınız zaman arkasından bakmanız lazım. Nereye gidiyor, ne oluyor? Bak nereye gelmiş köpek ta. E şimdi buradan bir arabanın önüne atlar, bir şey olur. Gitti köpek.
Öyle değil mi yani?
Tabii canım.
E diğer köpek birine dalsa ne olacak?
Aynen.
Yani köpeği salarken bunun sorumluluğunu almak lazım.
Sorumluluğu alamıyorsan almayacaksın abi.
Gördüğün, e, gördüğün yerde köpek dolaşacak yani. Köpeğe saldın, gece değil bir şey değil ya.
Abi biz bilmiyor muyuz köpek almayı ya mesela şimdi.
Köpek. Evet.
Ben ne dedim sana mesela? Biz dedim hani altı hafta tatil yapacağız şimdi. Köpek bize rezil olur dedim değil mi?
Tabii.
Ya sorumluluğu alacaksın. Almıyorsan bakamayacaksın.
O köpek şimdi biraz daha gitse başkanı görecek burada. Başkanı hutubüs edecek, koyacak aşağı.
Hı.
O köpek çünkü belli yani.
Aynen.
Acayip bir köpekti. O sarı köpek çok, evet, tehlike bir köpek.
Tehlikeli bakıyor.
Yanındakileri de yetiştiriyor. Acaba aynı, aynı yerin köpeği mi onlar? Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar.